Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Lite'dayız. E, beraber şimdi kasa açacağız. Tam on dokuz tane kasa açacağım chicken madalyalarıyla. yetmiş sekiz tane oldu chicken madalyası. Hemen başlayalım. Özel sandık açacağım bu arada. Bir kez aç diyeyim. Chicken'ı seçelim. Pantolon geldi. Şunu kullan. Neyse onlara sonra bakarız. Şimdi hemen açalım bir tane daha. Chris Vector beyaz tavşan geldi. Hemen bir tane daha. Bronz karnaval maskesi geldi. Kapat. Dünya günü tişörtü beyaz geldi. Bombacı şapkası geldi. Bu arada on tane mi açsam? Hadi on tane açtım. Askeri bere geldi. Mavi. Cezalandırıcı ceketi geldi. Auga beyaz tavşan geldi. Ayçiçeği paraşütü geldi. Haydut ayakkabısı geldi. Yüzücü sandaleti geldi. Deli maskesi. Bermuda şort, haki. Kuru kafa maskesi, askeri bere geldi. Kahverengi. Kapat bunu şimdi. Ya silah deseni gelmedi ki be. Tişört geldi. Bir dakika. Tamam neyse açalım bunları da. on dört tane kaldı. Sokak serserisi at, altlığı geldi. Hadi bir M dörde desen ver. Spor üstü mavi geldi. Son kasa. Zaman polisi kostümü geldi. Bu sefer de. Hemen neler çıkarttığımıza bakalım. Bayağı bir şey çıkarttık. Kafa. Şunlara bakalım. Aynısı mı lan? Yok, şu daha iyi ama. Sonra dur. Şimdi şimdi şunlara da bakalım. Bunlar. Sonra şu güzelmiş. Aynen. Bu güzelmiş. Ama silah deseni vermedi. Sadece avga verdi ya. O üzdü biraz. Tişört geldi. Bunlar.
Güzelmiş o. Şunu takalım. Ayakkabıdan da bunlar geldi. Güzelmiş. Teçhizat. Hemen şunu da tak. Paraşüt güzel duruyor bak. Yakından bak. Of, çok güzel duruyor. Geri. Silahlara da vektöre gelmiş. Beyaz tavşan. Bir de auga beyaz tavşan gelmiş. Ama şu daha iyi. Ya oğlum şey gelmedi. M dörde falan silah deseni gelmedi be. Neyse. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için bir dakika. Şundan bir gelseydi M dört A K falan. Çok güzel olurdu. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videoya da like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.